Herkese Santiago'dan selamlar arkadaşlarım. Bugün Cajon del Maipo adı verilen bir dağa çıkacağız. Bir turla <laughs> beraber. Saat 6:45 şu an. Normalde bu saatte beni almaları gerekiyordu hostelden ama Şili'de pek zamana, buluşmalara falan pek bir saygı göstermedikleri için yarım saat, bir saat fazladan bekliyorsunuz. Tur şirketi beni aldı. 1,5 saat sürecek bir dağa çıkan bir yolculuk var. Şöyle bir yerde mola verdik. Tuvalet ve kahvaltı için galiba. 20-25 dakika. Aşağıda da böyle park gibi bir yer var. Hava biraz ısırıyor yalnız. Bir 5-6 derece rahat. Daha soğuk burası şehirden. Daha tam olarak da dağa çıkmış değiliz yani. Belki 150 metre falan bir rakıma ulaştık daha. Bot demişken kendi botlarımı da göstereyim. Bunlar outdoor, waterproof, yani su geçirmiyor. Bak ama tabii karda ne olur bilemiyorum. Bu Skechers ve Goodyear işbirliğiyle yapılmış bir bot. Şöyle Arcfit diye geçiyor modeli. Gerçekten çok rahat. Su harbiden geçirmiyor. Çok da sıcak tutuyor. Şekli biraz bozuk. Yani <laughs> outdoor'da olduğu gibi. Ama çok rahat bir bot. Ben bunu yaklaşık 45-50 bin Şili pesosuna almıştım. O da 50-55 dolara falan denk geliyordu. Şuralar sizi aldatmasın. Kesinlikle su geçirmiyor abi. Buradan nefes alıyor ayaklarınız. Koku da hiçbir şekilde yapmıyor. Tabanı da bu şekilde. Akşamdan kalan pizzayı da şimdi sabah kahvaltısı olarak burada gümleteceğiz. Çay yapmayı unutmuşum ama termosu da unuttuk. Eldivenleri de unuttuk. İyi kendimi unutmadım ya. Vallahi kendimi unutmadan, ekmeğimi unutmadan geldim. Abi ellerim harbiden dondu ya. Dondu yani. Hissetmiyorum. Daha ne kar elledim ne bir şey elledim. <laughs> Aşırı soğuk. Şurada buzları görüyorsunuz, donmuş. Yani kalan yerlerimde sıkıntı yok aslında ama ellerim çok soğuk. Bunun için de eldiven de kiralanmaz herhalde. Zaten hiç sevmiyorum o şeyleri. Herkes donmuş ya. Bir tane çay alayım bari.
Erkek havası var şu an ha. Aslında askerliğimi de yaptım ben ama. Bakalım. Tepede ne olacak? Abi bir kap çay <clears throat> 2000 Şili pesosuymuş. Yani 2000 2.5 dolar falan. Yani Türk lirasıyla ne yapıyor? 50 lira mı yapıyor? Bir karton bardak çay ya. Bir mübarek. Ellerimiz dondu. Bir çay içeceğiz. 50 lira mı vereceğiz şimdi çaya? 2,5 dolar mı vereceğiz? Ölsem vermem ben. Şurada öleyim. Susuzluktan, çaysızlıktan öleyim. 50 lira vermem abi ben ona. Bu ne ya? Turist mi silkeliyorsunuz yoksa <laughs> başka bir şey mi yapıyorsunuz? Bilemedim. Ben bu akşamdan kalan pizzayla suyumla idare edeceğim abi akşama kadar. Yapacak bir şey yok. Saman balyaları nasıl? Boyutlar bizdeki kadar. Aynen standart herhalde. İleride baraj var galiba. Şu şekilde bir olay var burada. Evet arkadaşlar, otobüsten indik. Yürümeye başladık. Az önce güneş görmeyen kısımlarda dağların soğuk olsa da öyle çok abartılacak derecede bir soğukluk yok. Benim hissettiğim 5-6 derece civarında. Güneş gören kısımlar zaten bayağı iyi. Dedim ve güneş kendini göstermeye başladı. Ama yerler falan buz yani bildiğin. Toprak da donmuş.
Brezilyalı arkadaşlar. Rehber 2700-800 metre civarında olduğunu söyledi rakımın ama şu an bulunduğumuz yükseklik 2000 metre civarlarında falan. Belki de o söylediği daha top noktalardır. Gruptan ayrıldım arkadaşlar. <laughs> Ya grupla seyahat etmek, grupla hareket etmek hiç bana göre bir şey değil ya. Yok çişim geldi, yok bilmem nem geldi, yok su içeceğim. Ya yürü daha işte, yürü ya. Ne yani ne? İşeceksen işe işte, sonra devam et. Seni bekleyeceğim. Hiç sevmiyorum şöyle ortak bir şey yapmayı, grupla bir şey <laughs> yapmayı. Bu normal. Kendiniz de gelebiliyorsunuz bir araçla falan ama toplu taşıma yok buraya gelen. Mecbur bu tip gruplara katılmak zorunda kalıyorsunuz. Göl gibi bir şey olmasa var ya, buranın hiçbir esprisi yok. Başka hiçbir numarası yok yani. Öyle dümdüz bir daha. Abi sabah çok soğuktu. Bu kadar yüksekte de değildik ama şu an hava gayet iyi. Bu arada buraya çıkarken yol üstünde her dağ yolunda olduğu gibi işte restoranlar, kafeler falan vardı. Onları görünce rehber de hemen Şili'nin yemeklerinden falan bahsetmeye başladı da Şili'nin zaten 4 tane yemeği var. Ayrıca empanadayı da bu 4 yemeğin içine soktu. Birincisi empanada yemek değil, ikincisi bir Şili atıştırmalığı değil. Abi şimdi böyle şeyleri anlatınca insanlar kendi yemeklerini falan sahiplenince <laughs> 4 tane yemeğini insan bir değişik oluyor ya. Abi ben Türk'üm, milliyetçilik de yapmak istemiyorum ama ya bizim sadece 100 tane falan börek çeşidimiz vardır herhalde. Yine 80-90 tane, belki 100 tane, 100 çeşit köftemiz vardır. Yani o dönerlere, kebaplara, lahmacunlara, pidelere girmiyorum. Mantılara veya işte daha lokal mikro ölçekteki bizim yemeklerimize. Toplasam belki binlerce yemeğimiz var. Tatlılara hiç söylemiyorum. Adamlar 4 tane <laughs> yemeğini, 5 tane yemeğini nasıl anlatıyor? Görseniz var ya şaşırsınız ya. Gelenler de böyle açmış ağzını dinliyor. Abi çok garip ya ama problem bizde abi, sorun bizde. Biz anlatmıyoruz yeteri kadar. Pazarlamasını biz yapmıyoruz. Sonra işte Yunan yoğurdu aldı mı, çaldı mı? Efendim Ermeni lahmacunu çaldı mı? Yok çiğ köfteyi bilmem neye kaptırdı mı? İşte olmuyor abi. Bunların tanıtımını iyi yapmak lazım. İyi korumak lazım. Adamların 3 tane 5 tane yemeği var. Anlatıp anlatıp bitiremiyorlar ya. Tabii şimdi turistlerin birçoğu bilmiyor. Bilen vardır gerçi ne olduğunu, kime ait olduğunu ama. Garip abi buranın yemekleri de yani kötü demeyeceğim. Kötü değil ama yani asla öyle caddede, sokakta bir restoranda yiyebileceğiniz yemekler değil ki Şili yemekleri. Yani yaşlı bir teyzenin evine gideceksiniz de o yapacaktı. Anca öyle yiyeceksiniz. Normal gençler falan da öyle evde Şili yemeği yapmıyor abi onlar. Tencere yemeği falan yani. Hani mısırlı mısırlı böyle garip garip yemekler.
Buradan aşağı inilen bir yol olsa sahil şeridi gibi çok daha iyi olur. Belki de vardır ileride, bilmiyorum ki. Güneş görmeyen kısımlar bu şekilde donmuş. Kayıyor da yani bayağı aslında dikkatli yürümekte fayda var burada. Sana burası bildiğin buz yani. Gidenler geri dönüyor ya hızlıca. Aşağı inen bir yol falan yok herhalde. Abi buraya <laughs> köpeğinle gelme ya. Ya köpeği buraya da getirme yani. Ne olacak? Köpek şurayı görmeyi versin yani. Ne olacak ki? Psikolojisi bozulacak köpeğin ya. Güzel, önden küçük gözüküyordu ama arkaya doğru bayağı büyükmüş. Baraj. Bu arada her köpek gördüğümde inceden bir tepki gösteriyorum. Ama bu tepkimin yani köpek, kedi köpek sevmemekle bir alakası yok. Buradaki insanların <laughs> köpekleri insan yerine koyması, çoğu restoranda masaya oturtup önüne tabak koyup beslemesi falan yani şımarıklık yani bence. Bu dünyada bu kadar milyonlarca aç insan varken kediyi köpeği restorana götürüp masaya oturtmak, böyle dağa bayıra çıkarmak, havuza oraya <laughs> buraya götürmek, insan gibi davranmak. Yani şımarıklıktan başka bir şey değil ya. Hayvan sevgisi değil yani bu. Yani bir atraksiyon olmayınca abi bu tip yerlerde yani boş boş yürümenin... Tamam baktım abi daha evet çok güzel, mükemmel. Su da var tamam. Ama sıkıyor abi beni yani, sıkıyor, anlatabiliyor muyum? Yani enerjimi <laughs> bakarak atamıyorum ki. Baktık baktık daha işte abi. Şurada mesela bisiklet kiralama olayı olsa, daha bisiklet şu yolda bisiklet olur, ATV tarzı şeyler olabilir. Yamaç paraşütü olur. Gölün üstüne. O zaman okey abi. Yani bu tip aktiviteler olsa zaman geçecek. Yani buradan maksimum seviyede verim de alacaksın. Şurada bilmiyorum gözüküyor mu ama İnsanlar aşağı inmiş mesela. Burada inilir ya, ben inerim. Bir sıkıntı olmaz da işte. İnsanlar bakıp fotoğraf çekmesin, <laughs> video çekmesin diye o tip atraksiyonlara girmiyorum şu an. Bak işte delinin biri buradan aşağı iniyor vesaire gibi. Yoksa buradan aşağı inmek benim için çocuk oyuncağı. Balık tutuyorlar galiba. Tabii bu dağ yolunda evler falan da vardı. Köy gibi değil yani, birbirinden bayağı uzakta bizim Karadeniz yaylası hesabı. Herhalde oradaki insanlar falan geliyor buraya böyle balık tutmaya veya takılmaya işte. Turun bu arada fiyatına gelecek olursak aşağı yukarı 35.000 mil, 35.000 <laughs> Şili pesosu. Mil 1000 demek bu arada İspanyolca'da. O da 40-42 dolar falan yapıyor. İçinde piknik de varmış. Yani böyle bir 5 çayı tarzında şaraplı maraplı işte salamlı peynirli bir şeyi de ikram edecekler. O da fiyatın içerisinde. Sabah dediğim gibi 6.45'te alıyorlar. Tabii 7.30'u buluyor almaları. 5-6 saat burada geziyorsunuz. Şehre tekrar geri dönmeniz 5'i 6'yı buluyor akşamüstü. Hepsi 40 dolar. Yemek içinde, ulaşım içinde, rehberlik hizmeti içinde İngilizce ve İspanyolca servis var. Abi çocuk her yerde çocuk işte ya. Harbiden o kadar çok canım aşağı inmek istedi ki şu çocuklarla takılmak, balık tutmak. Ya asıl olay bu abi. Adamlar işte bak. Adamlar biliyor abi burada boş boş gezmenin çocuk olmadığını. <laughs> Göllü dağlar bizim ülkemizde var. Muhakkak vardır ama bilenler varsa mesela yazabilir. Şu şehrin şu ilçesinde, şu köyünde buna benzer bir dağ var. Gölü de var, barajı da var. Hatta buradan daha güzel veya daha ufak, daha yüksek vesaire şeklinde. Ya ben aklımda var birkaç yer ama ismini tam olarak hatırlayamıyorum. Şu an doğuda, Malatya taraflarında, Muş'ta, Hakkari'de buna benzer çok yer olduğunu biliyorum ama tam olarak şimdi muhitini bilemeyeceğim. Burada drone olsa çok iyi görüntüler çıkabilir. Arada şuradan böyle küçük küçük geliyor yani taşlar. Korkmuyor da değilim inceden. Ufak ufak kopanlar geliyor ama şunlar falan bir kopsa var ya. Direkt biterim yani. Abi grup olayı olmuyor işte. Herkes gruptan ayrılmaya başladı. Bayağı rüzgar var. Umarım sesim iyi geliyordur. Abi daha fazla gitmeme kararı aldım. Şu ileriden sanırım aşağı inebiliyorsunuz. Suyun kenarına ama o ilerisi <laughs> neresi? Yani sonuçta şuradan ilerisini ben göremiyorum.
Belki bayağı kıvranarak ve karşıya geçerek ilerlemem gerekebilir saatlerce. Bir de bunun geri dönmesi var. İlk durduğumuz yerde bot ve böyle kar pantolonu falan kiralanan bir yer vardı, göstermiştim. Botlar aşağı yukarı 8-10 bin Şili pesosu, yani 10 dolar. Bu tip sadece pantolon şekli olanlar da 10 dolara geliyor. Böyle komple üst kiralarsanız onu bilmiyorum. Ama bot ve pantolon kiralasanız 20 dolar <laughs> veriyorsunuz. Bir de şöyle asa almış dayı mesela öndeki. Abi kar mar yok yani, burada bildiğin kösel ayakkabıyla, spor ayakkabıyla, takım elbiseyle bile gezersin. Soğuk da değil. İnsanları bir korkutuyorlar. Yok efendim işte çok soğuk bilmem ne. Abi ellerim harbiden dondu ya. Dondu yani. Hissetmiyorum. Daha ne kar elledim ne bir şey elledim. <laughs> Aşırı soğuk. Bir de sokuyorlar böyle bu tip şeylerin kiralandığı yerlere. Bir kişi almaya görsün abi. Bir kişi şöyle şunları kiralamaya başladı mı aldırırsa herkes sürü psikolojisi. Ben de sanki donacaksın ya, öleceksin yani. Yani bunu kiralamayınca öleceksin mi? Belli zaten karın olmadı. Kar tepe yerlerde abi. Orada bile kalmamış yani. Şurada bile kalmamış. İnsanlar hemen <laughs> korkutuyorlar ya. Lan ne olacak yani? Ne var? Yani giy evde bir içlik giy içine. Dağa geliyorsun sonuçta. Düğüne gelmiyorsun ki. Kadınları görüyorum birçoğu makyaj yapmış gelmiş. Koca aramaya mı geliyorsun? Yanında kocan da var. Ya giy içliğini, şapkanı, bereni bilmem neni. Dağa geliyorsun yani. <laughs> Topuklu ayakkabıyla gelinmeyeceği çok belli, spor ayakkabı. Hiç mi botun yok? Giy. Gel yani. Ben anlamıyorum abi bu insanları. Para harcama aşkını. Korkaklığından harcıyorlar ama işte. Ya başıma bir şey gelirse. Sen kar pantolonu giymedin diye başına ne gelebilir ki? E sonuçta sen kaymaya gelmiyorsun ki buraya. Yürüyorsun işte. Yani bu asa ne? Asayı ne yapacaksın dayı? Abi ondan sonra su. Ya sen burada su içeceğini bilmiyor musun? Susayacağını bilmiyor musun kardeşim? Yani belli ki burada su içeceksin. Niye almıyorsun? Hadi çayı kahveyi alamazsın. Abi su 1 milyon dolar olsun var ya, bak abartısız 1 milyon dolar olsun su veya çay kahve. Kredi çekip ödeyecek insan var ya. Öyle insanlar var yani burada. 1 milyon dolar olsun. Tefeci mefeci kredi, ev satar, araba satar. O suyu buradan alır abi adam. Alır abi. Ya böyle insanlar olduğu müddetçe kimse korkmasın abi. İşletmecilerin hiçbiri korkmasın. Her türlü para kazanırsın yani. Abi 3 saat 5 saat ne olacak abi su içmeden? Hele çay. Ne olur abi çay. İçme abi bir gün çay ya, kahve. Su. Ha, ölsem içmem ya. Ölsem. Vermem yani ona para abi.
Yani 40-50 yaşında, 30 yaşında insanlar burada. Su arıyor, bilmem ne arıyor. Tuvalet arıyor. Ya tuvalet niye yapıştı abi buraya? Yani bu acıkma sinyali beyne gittiği an itibariyle hemen su içmene gerek yok ki. Nasıl bir beyniniz var abi sizin? Hemen tehlike çanları çalıyor insanların beyinlerinde ya. Su içmezsem öleceğim. Dur be kardeşim, bir şey olmaz ya. Sabret azıcık. Şurada da minik bir şelale. Belki <laughs> su falan içilir orada. Sonuçta doğal kaynak suyu. İşte abi insanlar böyle kendi araçlarıyla da gelmiş. Bizim Uçmakdere yollarını anımsattı bana. Ama bizim tabii Uçmakdere'nin yolları kaymak gibi abi, burası ne böyle ya?
It's like fresh cheese.
Aa, burada bu şekilde bir piknik olayı var.
I didn't taste it. My father taste it, and told me that it's good.
Kektir, mektir, işte böyle salam, sosis,
<laughs> But I have to try.
cheese ve burada şili şarabı falan var. Şili şarabı da burada. Hepinize salut. Ortam da bu şekilde.
Still recovering.
Evet sevgili Alico Travel takipçileri, bugün de videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince birazcık şehirden uzaklaşıp biraz daha organik, farklı doğa videosu yapalım istedim bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar keyifle izlediyseniz hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.